Bizim için kırmızı, beyaz sadece birer renk değil. Gelecek demek. Umut demek. Logomuzun renklerini Türk bayrağımızdan, kolonetemizi 98 yıl önce bugün atamızdan aldık. Bizim için Cumhuriyet bağımsızlık demek. Engel olunamaz yaşama hakkı demek. Çağdaş ilkeler ışığında eğitim hakkı demek. Eşit şartlarda sağlık hizmeti hakkı demek. Bilimin aydınlık yılı demek. Hukukun üstünlüğü demek. Kadın erkek genç yaşta demeden eşit haklara sahip olmak. Bizim için Cumhuriyet güven demek. Atamızın kurduğu Cumhuriyeti yükseltecek ve yaşatacak olan bizleriz.